Aşağıda 3 maddeye ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu maddelerin her biri 40 derecede sıvı olduğuna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? K maddesinin donma sıcaklığı 50 derecedir. Yanlıştır. K maddesinin kaynama sıcaklığı 50 derecedir. L maddesinin erime sıcaklığı 30 derecedir. Baktığımızda sabit kaldığı değer 30 derece olduğu için doğrudur. M maddesinin kaynama sıcaklığı 50 derecedir. Evet, M maddesi 50 derecede sabit kaldığı için kaynama sıcaklığını verir. K ve M aynı maddeler olabilir. Doğrudur. Çünkü ikisinin de kaynama sıcaklığı 50 derecedir. Bu yüzden cevap 2, 3 ve 4 olacaktır. Aşağıda bazı saf maddelerin erime ve kaynama sıcaklıkları verilmiştir. Sıvılı termometrelerde civa veya renklendirilmiş etil alkol kullanılır. Termometrede kullanılan sıvının cinsi bu termometre ile ölçülebilecek sıcaklık değerlerini belirler. Sıvılı termometreler yapımında kullanılan sıvının donma sıcaklığı ile kaynama sıcaklığı arasındaki sıcaklık değerlerini ölçebilir. Beyza laboratuvarda civalı termometre ve etil alkollü termometre kullanarak su ve naftalinin erime ve kaynama sıcaklıklarını belirlemeye çalışmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Beyza suyun kaynama sıcaklığını etil alkollü termometre ile ölçebilir. Hayır, yanlıştır. Etil alkol en fazla 78 dereceye kadar çıkabilir. Beyza naftalinin erime sıcaklığını etil alkollü termometre ile ölçebilir. Naftalinin kaynama sıcaklığı 218, erime sıcaklığı 80 dereceydi. Ancak etil alkol 117 ve 78 olduğu için aralıklar birbirine yetişemediği için yanlış bir ifadedir. Beyza suyun donma sıcaklığını civalı termometre ile ölçebilir. Baktığımızda civa eksi 39 ile 357 derece olduğu için ve 0 ve 100 derece ikisinin arasında kaldığı için doğru bir ifadedir. Beyza naftalinin kaynama sıcaklığını her iki termometre ile ölçemeyeceği için cevap C şıkkıdır. Laboratuvarda deney yapan bir öğrenci ilk sıcaklıkları 20 derece olan katı haldeki KLM maddelerinden eşit miktarda alarak özdeş ısıtıcılarla ısıtmıştır. Bu maddelerin bazı sıcaklıklardaki fiziksel hallerinin aşağıda verilen tablodaki gibi olduğunu tespit etmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? K ve L aynı madde olamaz çünkü aynı madde olabilmesi için aynı sıcaklık değerlerinde aynı hallerde olmalıdır. Ancak 250 derecede K gaz, L sıvı haldedir. Bu yüzden yanlıştır. Erime sıcaklığı en düşük olan M'dir demiş. Hayır, bu da yanlıştır. Çünkü bize kesinlikle doğru olanı soruyor. Kesin olarak böyle bir ifadede bulunamayız. Olabilir deseydi doğru kabul edebilirdik. Kaynama sıcaklığı en düşük olan değer L'dir. Evet, doğrudur. Çünkü L 150'de de 250'de de sıvı haldedir. Bu yüzden doğru diyebiliriz. 100 derecede tüm maddeler sıvı halde bulunamaz. O yüzden cevap C şıkkıdır. Aşağıdaki kaplarda belirtilen miktar ve sıcaklıklarda su bulunmaktadır. Buna göre yukarıda verilen sularla ilgili ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur? Sıcaklıkları eşittir. Evet, hepsinin sıcaklığının eşit olduğunu görüyoruz. Donma noktaları eşittir. Evet, maddenin ayırt edici özellikleri madde miktarına bağlı değildir. Her zaman eşittir. Madde miktarı değişse de hepsinin donma noktası da kaynama noktası da eşit olduğu için cevap 1, 2 ve 3 olacaktır.